Yeterli oksijen gelmediği için o alanda hapsolmuş, bir kanaldan ki çok dar bir kanaldan çıkışı var. Yangın yerine gittiğimizde ekip çalışması çok önemlidir. Ekip çalışmasının birinci unsuru hortum serimidir. Hangi ekip işinizi görüyorsa hazırladıktan sonra yangın artık müdahaleye hazırsınız. 2, C seçti. Evet, devam. Bastırdık flame over'ı. Çok güzel. Teknik hangisiydi? Tekniği asla unutma. Kapattın şimdi. İlerlemeyi nasıl yapıyorsun? Evet. Adımla adımı da yokladın. Evet. Aferin. Çok güzel. Devam. Birleşerek dumanın aslında ısısını düşürmeye çalışıyoruz. Amacımız burada bu. 3 tane amacımız bu simülatördeki, istasyondaki amacımız ise yangının nötr taşıyacağız, test etmiş olacağız. Sizden istemiş olduğum ikili body'ler karşılıklı olarak buddy sistemi. Müdahalemi gerçekleştirdim, ilerliyorum. Müdahalemi gerçekleştirdim.
Özellikle böyle bir imkanı bize sağlamış olduğu için Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne ve tüm çalışanlarına ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Biz buraya geldiğimizde daha 3 yıllık çok amatör bir itfaiyeciydik. Fakat buraya geldik. Bugün 3. günümüz. Gerçekten burada bize çok katkı sunuldu. Şunu demek istiyorum. Biz bu zamana kadar ki ilçemizde olan hiçbir yangınlara bilinçli hiçbir şekilde müdahalemiz yokmuş. Gerçekten burada çok şey kazandık.
Ordu Büyükşehir Belediyesi ve İtfaiye Müdürlüğü'ne çok teşekkür ediyoruz bize böyle bir imkanı verdiği için. Zaten Karadeniz'de tek, Türkiye'de de ilk 3 sırada. Herkese bize katkılarından dolayı teşekkür ederim.
Buraya kendi bünyemizde daha iyi olaylara müdahale etmek için eğitim görüyoruz ve bu eğitimi bize sağladığı için de Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne çok çok teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Yani geldiğimiz süreç boyunca aldığımız eğitimden dolayı çalışan personellerden herkese teşekkür ederim.